Evet. Yuntdağ Süngüllü Köprüsü, Kocadere üzerindeki köprümüz. Yine bir başka bir açıdan çekelim dedik. Evet, tabi buradaki ufak minik kardeşlerimiz yüzüyorlar aynı zamanda. Tabi buradan e, yukarısı e, Süngüllü Köprümüzden yukarısı temiz Kocadere'nin suyu. Ama buradan aşağısı artık köylerin tamamının e, koseptik çukurlarının iptal edilip e, artık lağım sularının karıştığı bir dere haline geldi. Bir de dağ enizinin altından itibaren de e, Osmancalı tarafındaki hayvan çiftliklerinin e, pislikleri, e, su, asli idrarları ve hayvan pisliklerini havuzlarda sulundırarak Kocadere'ye akıtıldığı bir pozisyon alındı. Bu sular <laughs> bu kadar bulanık değildi aslında. Şimdi çok bulandı. Ben bu, bu taraftan derenin akış halini gösteremiyorum size ama bunları da ayrı ayrı zaten zaman zaman çekeceğiz. Süngüllü Köprüsü'nün başka e, bir görüntü anı şöyle gösterelim. Alttan görünüm şekli. Bu da bir size seyir zevki olsun. Teşekkürler.